2022 bütçe görüşmeleri başladı. 2022 bütçesine baktığımız zaman bir önceki yıla göre %30'luk bir artış söz konusu. Ancak burada dikkatimizi çeken husus özellikle Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütçesi. Genel bütçe bir yıl içerisinde %30 artmış olmasına rağmen Tarım ve Orman Bakanlığı'nın artış oranı %11'de kalmış. Aynı şey, benzer şey tarımsal desteklemelerde de geçerli. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütçesinin genel bütçe içerisindeki almış olduğu pay her geçen sene azalmış. Geçen sene %3.8'miş bu, bu sene 3.3'e düşmüş. Aynı durum tarımsal desteklemeler için de geçerli. 2020 bütçesinin %2'si tarımsal desteğe ayrılmışken geçtiğimiz sene bu oran 1.6'ya düşmüş. Bu sene ise 2022 bütçesinde ise bu oran %1.4'e düşmüş durumda. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bütçesinin genel bütçeden aldığı pay ve tarımsal desteklemelerin genel bütçeden aldığı pay günden güne düşmekte. Cumhurbaşkanlığı'nın 2022 yılı yıllık programı açıklandı. Bu programa baktığımız zaman özellikle alan bazlı tarımsal destek ödemelerine ayrılan paylara ve hayvancılık destek ödemelerine ayrılan paylara baktığımız zaman Türkiye gerçekleriyle uyuşmadığını görmekteyiz. Geçtiğimiz günler, geçtiğimiz yıl en önemli konulardan bir tanesi özellikle hayvancılık ve tarımdaki girdi maliyetlerinin artmış olmasından bahsettik. Gübrenin neredeyse %100'lere varan oranlarda artması, yemin, samanın, elektriğin, maliyetlerin artmasından bahsettik ve bunun da gıda ürünlerine yansımasından bahsettik. Ne olması lazım? Özellikle alan bazlı tarımsal desteklemelerin, gübre desteklemesinin, mazot desteklemesinin ve hayvancılık destek ödemelerinin artmasını beklememiz lazım. Ancak listeye baktığımız zaman durumun böyle olmadığını görmekteyiz ne yazık ki. Mazot desteği geçen sene 2 milyar 700 milyon lirayken bu sene 3 milyar 100 milyon liraya çıkmış. Artış %14. Gübre desteklemelerinde herhangi bir değişikliğin olmadığını görmekteyiz. Yani %100'lerin üzerinde gübrede artış var ancak gübre desteklemelerinde herhangi bir artış yok. Geçen sene 1.6 milyar liralık ödeme olmuş. Önümüzdeki sene de değişen bir şey olmayacak. 1.6 milyar liralık ödeme yapılacak çiftçilerimize. Benzer durum hayvancılık destek ödemelerinde de geçerli. Geçen sene 7.3 milyar liralık ödeme yapılmış. Önümüzdeki sene de 7.6 milyar liraya çıkacak bu desteklemeler. Yani artış %3.4.
Gübreyi ele alalım. Biz bir araştırma yaptık. Çeşitli ürünlerde dekar başına gübreleme maliyetlerini çıkarttık. Yani toprak altı gübreden bahsediyoruz. Diğer gübrelerden bahsetmiyoruz. Buna göre geçen sene üzüm üreticisi bir dekarda 191 lira bir maliyet ödemiş gübrelemeye. Bu sene bu rakam 439 liraya çıkmış. %100'den daha fazla. Tabii burada belirtmek lazım. Fiyatlar değişmezse. Pamuk üreticisi geçen sene bir dekara 176 lira maliyet ödemişken bu sene bu rakam 386 liraya çıkmış. Zeytin üreticisi bir dekar için geçen sene 201 lira gübreleme maliyetine katlanmışken bu oran 458 liraya çıkmış. Mısır'da 257 lira olan rakam 569 liraya çıkmış. Buğdayda 133 lira olan rakam 393 liraya çıkacak. Peki geçen sene verilen desteklemelerle, gübre desteklemeleriyle bu senekini bir kıyaslayalım. Geçen sene gübreye verilen desteklemeyle üzümcümüz maliyetinin %4'ünü primlerden karşılamış. Bu sene bu oran yarı yarıya düşmüş %1.8'e. Pamuk üreticisi geçen sene maliyetinin, gübreleme maliyetinin %4.5'ini devletten destekleme olarak almış. Bu oran bu sene %2'ye düşmüş. Zeytin üreticisindeki oran %4 iken %1.7'ye düşmüş. Mısır'da %3 iken bu oran %1.4'e düşmüş. Buğdayda %12 iken, yani geçen sene buğday üreticimiz devletten 100 kilo gübrenin 12 kilogramını destekleme olarak alırken bu sene bu oran %4'e düşmüş durumda. Yani bu şartlar altında çiftçimizin bu sene ideal bir gübreleme yapması ne yazık ki zor gözüküyor. Mazot desteklemelerine baktığımız zaman geçen sene Türkiye'de ortalama 6.23 liraydı mazotun fiyatı. Bugün için bu 8.29 liraya çıkmış. Aradaki fark 2 liranın üzerinde. Ülkemizde tarımsal alanda kullanılan mazot miktarının yıllık ortalama 3,5 milyar litre olduğunu düşündüğümüz zaman geçtiğimiz yıl çiftçi 21.8 milyar, yani 22 milyar liralık bir mazota para ödemiş. Bu sene eğer bu fiyatlar sabit kalırsa bu rakamın 29 milyar liraya çıkacağını biz öngörmekteyiz. Yani bir yıl içerisinde çiftçimiz toplamda 7 milyar lira mazota daha fazla para verecek bir önceki yıla göre. Peki 2022 bütçesinde mazot desteği için öngörülen rakama baktığımız zaman 3.1 milyar lira.
Yani önümüzdeki sene 29 milyar liralık bir mazot ödemesi yapacak çiftçimiz bunun karşılığında 3.1 milyar liralık bir destekleme alacak. Tarım Bakanımız her yıl bütçe sunumunda şöyle iddialı bir kelime kullanıyor. Biz çiftçinin traktörüne giren mazotun yarısını destekleme olarak veriyoruz diyor. Oysa bizim öngörümüz yaptığımız hesaplamalar sonucunda bu rakamın %10'da kalacağını görmekteyiz. Acaba Tarım Bakanımız bütçe sunumunda tekrardan böyle bir iddiada bulunacak mı? Onu da merakla bekliyoruz. Hayvancılık ödemelerinin ise yıllar içerisinde aldığı payın düştüğünü görmekteyiz. Toplam tarımsal desteklemeler içerisinde hayvancılık ödemeleri destekleri 2020 yılında %35 iken 2021 yılında %33'e düşmüş. Bu rakam bu yıl %29'a düşmüş durumda. Yani yem fiyatlarında %70'ler, %80'ler, %100'lere varan samanda ona keza ciddi maliyet artışları var. Ancak hayvan üreticileri, hayvancılarımız bununla eşdeğer bir şekilde desteklenemiyor. Hayvancılık destek ödemelerine ayrılan pay yıldan yıla azalıyor. Özetle söylememiz gerekirse Tarım Bakanlığı'nın, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın özellikle desteklemelerine baktığımız zaman benim söyleyeceğim şey şu: bu iktidar tarımı ve çiftçiyi, hayvancıyı gözden çıkartmış durumda.